Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım ve uzaktan tarımsal danışmanlık takipçilerim. Sevgili arkadaşlar, şu anda dikim hazırlığı aşamasındaki bir seradan birlikteyiz. Bu videomuzda sizinle toprak analizi nasıl alınır, nelere dikkat etmek gereklidir, basitçe, kısaca anlatacağım. Arkadaşlar, görüldüğü gibi seramızın bir alanı var. Toprak analizi alırken bu alanı tamamını temsil edecek şekilde bir örnekleme yapmamız gerekir. Örnekleme kısmında köşegenler hizasında, daha sonra bu köşeden diğer köşeye doğru gidilerek belirli sayıda toprak analiz çukurları açılır ve buradan örneklemeler yapılır. Ya da şemada gördüğünüz şekilde, şu anda ekranda gördüğünüz şemadaki gibi bir yöntem izlenebilir. Peki toprak analizi için çukur nasıl açılır? Dekardan ne kadar çukur açarak numune toplamamız gerekir? Şimdi bunlara değinelim. Analiz alma zamanı sezonun başıdır. Yani sezon sonunda bolca gübrelenmiş bir sürü besin maddesi, kullanılmayan besin maddesi birikmiş alandan analiz yapılmaması tavsiye edilir. Seralarda sera açıldıktan ve toprak tavlandıktan sonra bu şekilde işleyerek setlerin üzerinden de analiz alıyoruz. Veya düz sürülmüş bir serada yine belirttiğim şekilde her alandan analiz alabiliyoruz. Bunu belirttikten sonra şimdi çukurun nasıl açıldığını size göstereyim. Elimi kürek farz edin. Bu şekilde yüzeyin birkaç santimini temizliyoruz. Daha sonra küreğimizi bu şekilde batırıyoruz. Böyle bir, tabi bu orantı olarak kürekle daha yüksek alanda olacaktır. Şu şekilde bakın bir sırt elde ediyoruz. Sonra karşıdan batırıyoruz küreğimizi. Ve bu içteki kısımları dışarıdan dökülen toprağı temizliyoruz. Sonra küreğimizi ters çeviriyoruz. Küreğimizin sırtıyla şuradan bir 5 santimlik dilimi itiyoruz. Bir 5 santimlik dilimi de şuradan iterek Bunun içine aldığımız kısmı bir plastik kovaya koyuyoruz ve plastik kovada besin artığı vesaire olmuyor. Analizi alırken dikkat edeceğimiz yöntem bu ve dekardan 5 ila 10 adet bu şekilde örnekleme çukuru açarak analizimizi alıyoruz. Daha sonra bu analizi getiriyoruz. Temiz bir alanda, yine bitki besini içermeyecek, bizi yanıltmasın diye bir alanda, yani bu da yine bir naylon yüzey olabilir. Onun üzerine koyuyoruz. Bütün alandan aldığımız toprakları döküyoruz oraya. Daha sonrasında ise bunları harmanlıyoruz. İçerisindeki taş, organik malzeme yani bitki kökleri ve diğer şeyleri aldıktan sonra yaklaşık 1 kilogram veya 2 kilogramlık kısmını bir poşete koyuyoruz ve etiketliyoruz. Etikette tabii ki serayı temsil edecek kriterleri yazıyoruz. Diyoruz ki mesela Kum Antalya, Kumluca, bilmem ne sokak, 4 dekar sera, sulama sistemi damlama, bilmem ne tarihinde biber, domates, patlıcan, kavun dikilecek. Bu şekilde bilgileri etikete yazıyoruz ve ayrıca bir poşetin içine koyup içerideki toprakla temas etmesin diye toprağın dış kısmına sıkıca onu temsil edecek şekilde bağlıyoruz. Analizle alakalı kısım size anlatacağım. Basitçe bu kadar. Şimdi analizimizi aldık. Hızlı bir şekilde laboratuvarlara gönderiyoruz. Antalya'da akredite olmuş birkaç tane laboratuvar var. Siz hangisine güveniyorsanız ona gönderin. Eğer özel tavsiye istiyorsanız beni uzaktan tarımsal danışmanlık Instagram, Facebook adresinden takip edebilirsiniz. Tarımsaldanışmanlık.com web sitesinden de ayrıca kısa bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.